Evet, şimdi Girl ızgaranın alüminyum levhasını oturtturduk. Sonrasında şeyleri, restansları tam şekilli bir şekilde dizdik. Boşluklarını alarak gördüğünüz gibi tam teşekküllü bir şekilde oturtturduk. Hiçbir yerinde boşluk bırakmadan tam randımanlı bir şekilde bunun bir 10 yıl daha ömrünü uzattığımız söz konusu.
Bunların hepsi yeni.
Yani müşterimiz güle güle kullansın.
Şu demirler yenilendi.
Bu demirler olduğu gibi yeni. Alüminyum yeni.
Bu demirler özel saç.
Bunlar özel DKP sacdan yapıldı. Özel sacdan yapıldı. Özel pullar kullanıldı burada. Kalın pullar kullanıldı. Etli pullar.
CNC'de delikleri açıldı.
Şu pulların kalınlığı özel yani. CNC'de kesim yapıldı. Çizimi yapıldı önce. Güzel bir şekilde yaptık yani. Şimdi elektrik bağlantılarını ve üst kafesini koyacağız. İnşallah işi bitireceğiz. Görür.